Arkadaşlar hepinize selam. Birkaç gündür bir öğretmenimin makalesi aklımda. Makalesinin adı da sanırım genelleştirilmiş Jacobsthal sayıları ve temel Fibonacci sistemiydi. Umarım doğru söylemişimdir eğer okumak isterseniz. İnsanın bakış açısı neyse cidden bir matematik makalesi okurken bile hani zihin görmek istediğini görüyor. Anlamak istediğini anlıyor ama bu makale bazı şeylere ithafen ufkumu açtı ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hoş geldiniz bu arada. Bugün yine sizinle e, garip bir yolculuğa çıkacağız diyelim. Matematiğin aslında gizemli bir kavramından bahsetmek istiyorum. Benim için de yeni bir kavram. Umarım kalbimizin derinliklerine dokunan bir metafora dönüştüreceğiz bunu. Konumuz da makaleden yola çıkarak genelleştirilmiş Jacobsthal sayıları. Ve bir de onların oluşturduğu vektör uzayı aslında. Şimdi matematikte Jacobsthal sayıları Fibonacci dizisine benzer bir şekilde tanımlanıyor. Yani her sayı kendinden öncekilerin bir birleşimiyle ortaya çıkıyor yeniden. Ama Jacobsthal sayılarının şöyle bir güzelliği var. Bunlar farklı katsayıların, yani farklı farklı parametrelerin eklenmesinde yatıyor. Matematikçiler de işte buna böyle R, P, K genelleştirilmiş Jacobsthal sayıları falan diyor. İşte oraları, oraları bir geçelim. Sözcükler karmaşık gelebilir ama aslında hani özünde şunu demeye çalışıyorum. Başlangıç değerlerinizi, yani ilk adımlarınızı belirledikten sonra hayatınız aslında bir kurala göre tekrar tekrar ama her seferinde her seferinde biraz daha zenginleşerek ilerliyor bence. Ve bir de attığımız adımların ne kadar önemli olduğu fikri de yatıyor burada. Tıpkı aslında bizim yaşamımızdaki adımlarımız gibi. Her gün aslında bir sürü karar veriyoruz ve hepimizin bir başlangıç koşulu var, değil mi? Nerede doğduğumuz, kimlerle büyüdüğümüz, hangi imkanlarla yollara çıktığımız. İşte mesela bunlar matematikte bizim A sıfır, A bir, A iki dediğimiz ilk değerler. Sonra da bu ilk değerler hayatın kurallarıyla birleşiyor. Yaşadığımız her deneyim, attığımız her adım yeni bir ter- terimi doğuruyor. Ve bir bakmışız, biz de bir dizi oluşturmuşuz. Bu da bizim hayat dizimiz. Matematikte yine başka bir kavramdan bahsetmem gerekiyor. Vektör uzayı diye. Kulağa biraz soğuk gelebilir ama aslında bence çok şiirsel bir anlamı var. Her bir yönün, her bir olasılığın bir arada bulunduğu bir alan. Yani şu an benzetmek yanlış olur mu bilemedim ama aslında vektör uzayı, yani tanımlanmamış bir vektör uzayı bir süperpozisyon hali gibi. Bundan bahsetmiştim önceki podcastlarımda. Yani düşünsenize, bizim içimizde sanatçı bir yön var, düşünen bir yön, bazen kırılgan, bazen güçlü, bazen aşırı şefkatli bir yön. Ve tüm bunlar senin vektörlerinin farklı uzaylardaki doğrultuları.
Hayat dediğimiz şey de bu doğrultular arasında gidip gelen, bazen e, onları toplayan, bazen onlara bir katsayı ekleyen bir yolculuktan ibaret bence. Hatta belki şey düşünebiliriz. E, hayatımızdaki dönüm noktaları belki aslında o başlangıç değerlerine tek tek katsayı eklenen bir yolculuktur. Şimdi bir an duralım düşünelim. Hayatımızda mesela sürekli tekrar eden döngüler var mı? Korkunç bir şey bence psikolojik açıdan bakınca. Belki hep aynı türden insanlarla karşılaşıyoruz. Belki aynı dersleri farklı şekillerde tekrar tekrar alıyoruz. Ve bunda da aklıma şey geliyor. <laughs> Şu an konudan biraz sapabilirim ama bir şaman atasözü var. Ders sen öğrenene kadar devam eder diye. Tabii bu şaman atasözü müdür yoksa tasavvufi bir söz müdür? Bilmiyorum. Bazen bunlar bizi yoruyor değil mi? Sürekli aynı dersleri farklı şekillerde tekrar tekrar almak. Neden hep aynı şey diyoruz hatta? İşte burada bence <laughs> Jacobsthal sayılarının gizemi devreye giriyor. Çünkü bu sayılar bir bakıma tekrar eden ama her seferinde ilerleyen bir düzen içeriyor ya. Yani evet döngü var ama aynı noktada dönmüyoruz arkadaşlar. Bu en önemlisi. Bir spiral gibi her tur bizi biraz daha yukarı taşıyor. Asla yerimizde değiliz. Kendini geliştiren, kendi için bir şeyler yapan bir insan bence asla yerinde saymıyordur. Eğer X günü çok verimli geçtiyse ama X artı bir günü aşırı verimsiz geçtiyse burada sorun yok yani. Yine ilerliyoruz. Spiral gibi dediğim gibi hani hep bir tur daha yukarı. Böyle fraktal düşünün mesela. Bir fraktalın çizimini düşünün daha doğrusu. Hep ileri, ilerliyoruz aslında. Her tekrar bizi asla aynı yerde bırakmıyor. Aslında bizi bir sonraki spirale, bir sonraki boyuta hazırlıyor. Ruhsal, psikolojik gelişimde de aynısı geçerli. Travmalarımız, korkularımız, kırılma anlarımız. Onlarla bir kez değil aslında. Belki defalarca kez yüzleşiyoruz. Ama her karşılaşmada onlara bakışımız biraz değişiyor. Değil mi? Jacobsthal sayıları gibiyiz aslında. Bir katsayı daha ekleniyor. Bir yön daha açılıyor. Biz fark etmeden dönüşüyoruz aslında. İşte matematikte de bu tür böyle sistemlere fundamental systems deniliyor. Temel sistemler demek. Çünkü en karmaşık yapılar bile özünde aslında basit bir ritim, ritim üzerine kurulu. Hayatımızda da böyle bence. Günler geçiyor, mevsimler değişiyor. Biz tekrar tekrar başlıyoruz. Önce beceremediysek bu kez yeniden başlarken diyoruz ki bu kez daha iyi yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Misal. Bütün bu döngülerin altında aslında değişmeyen bir temel var. Öğrenme, büyüme, ilerleme arzusu.
Bu döngülere biraz hani derin bir psikoloji açısından bakmak istersek belki sevilme arzusunu da ekleyebiliriz. Belki şu an hayatımızda çözülmesi gereken, böyle çözülmesi imkansız gibi duran bir denklem var. Belki içinden çıkamadığın tekrarlar yaşıyorsun. Ama bil ki her tekrar aslında seni biraz daha yukarı yükseltiyor. Her yineleme sandığın şey aslında seni kendi vektör uzayında daha geniş bir alana taşıyor. Ve bakın dediğim aslında çok önemliydi. Kendi vektör uzayında dedim. Kendi vektör uzayında. Burada kıyas yok. Çünkü sadece sen varsın. Çünkü yolun senin yolun. Kendini kıyaslamaya gerek olmadığı kendi vektör uzayımızda yaşadığımızdan belli. Unutma, sen sadece tek bir sayı, tek bir yön değilsin. Tek bir doğrultu değilsin. Bütün bir dizisin. İçinde sayısız yön barındıran bir vektör uzayısın. <laughs> Ve senin yolculuğun, kaotik görünen tekrarların bile aslında uyumlu bir düzenin parçası olduğunu fısıldıyor bence. Yeter sanırım bu kadar. Ama bir şey söylemek istedim. Bence bir sonraki defa kendini aynı döngüde bulduğunda ya da ben yine aynı döngüde miyim diye böyle kötü kötü hissettiğinde içinden şöyle söyle. Bu sadece bir tekrar değil. Bu benim dizimin bir sonraki terimi. A sıfır, A bir, A iki dedim ya. Bir sonraki terime geçti sadece. Bu benim spiralimin bir üst halkası. İşte o an bence için serinleyecek. Çünkü benim içim serinliyor hep böyle düşündüğümde. Çünkü yani anlayacaksın. Matematik, e, bu Jacobsthal sayıları, Fibonacci diziler ne olursa olsun. Aslında bunlar sayıları değil. Bize hayatın kendisini, hatta belki kendimizi anlatıyor. Kendi hayat döngümüzü. Umarım faydalı bir bölüm olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Unutmayın, farklı terime geçiyoruz. Tekrarlamıyoruz. Spiraldeyiz. Yerimizde saymıyoruz. Kendinize çok iyi bakın.